Burası Belgrad'ın ortasında çok güzel bir park alanı. Bakın bunlar da yüzen oteller. Ben şimdi sizi San Art Hostel'e götüreceğim. Booking'de burayı bulabilirsiniz. Bakın ördekler yüzüyor. Yan tarafta başka bir hostel. Yine böyle deniz boyunca bu. Deniz demeyeyim ya. Ne denizi? <laughs> Nehir boyunca. Bunlar devam ediyor. Evet. İçeri girdiğinizde Türkçe yazılarla karşılaşıyorsunuz. Bol Türk geliyor sanıyorum. Burası resepsiyon ve bar kısmı. Dinlenmek için yerleri var. Sobamız yanıyor. Masaları. Güzel bir balkon var. Bu balkonda yalnız çok sis var. Dolayısıyla size manzarayı gösteremiyorum bugün. Ördekler, kuğular, hızlıca da akan bir nehir var gördüğünüz üzere. Nehrin süratini geçen şeylerden görebiliyorsunuz. Karşı kıyı hayal meyal seçiliyor. Sis dolayısıyla. Bir de odaları göstereyim size. Hayvan dostu bir yer bu arada. Pis pis.
İki tarz odalar. Balkonlu ve balkonsuz. Balkonsuz olanlar küçük. Bakın bir tanesine girelim. Burada küçük bir tuvalet var. Banyo. Burada mini minnacık bir oda mevcut.
Ah, you just look at her.
Hi. Yes. Making a video for YouTube.
Ah, okay, but I didn't clean this room.
Yes, <laughs> I know.
I'm just starting to clean it.
Okay.
Sorry.
Evet, odanın kirli olduğunu, henüz temizlik yapmadığını da söyledi. Balkon çıkışı yine yalnızca çalışanların kullanımı içindir diye Türkçe yazma gereğini duymuşlar. Bunlar da büyük boy odalar. Şimdi büyük boy odanın da içini göstereceğim. Bir de büyük odayı göstereyim. Burası bizim oda. O yüzden. Şimdi burada bir tek kişilik yatak var camın önünde. Burada bir iki kişilik, üstte de bir tek kişilik yatak var. Böyle bir banyo var. Nehir manzaralı. Burada duş. Ev gibi ya. Duş yeriyle şampuan koymuşlar. Üstelik eli dur. Balkonun manzarasını da göstereyim. Ama dediğim gibi sis nedeniyle pek bir şey gözükmüyor. Bol ördekli bir nehir dışında.